Üç boyutlu koordinat sisteminde, üç boyutlu koordinat sisteminde diyelim, koordinat sisteminde ya da uzayda grafikler, eşitliklerin grafikleri, lerin grafikleri. Bu konuyu anlatmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda bunu anlatmaya başladık aslında, değil mi? Ve e, bu grafiklerin nasıl hayal edilebileceği, matematiksel ifadelerin nasıl grafik hale getirebileceği ile ilgili e, bir metottan da bahsettik aslına bakarsanız. Bildiğimiz gibi e, iki boyutlu koordinat sisteminde grafik çizmek kadar kolay olmuyordu bu, değil mi? Ve e, ifadelerin grafiklerini çizerken e, kontur grafiklerinden, değil mi? Kontur grafikleri ve düzey eğrilerinden yararlanıyorduk. Düzey eğrilerinden yararlanabileceğimizi söylemiştik. E, bu ifadeler, bunlar neydi? Kısaca bir hatırlatalım. Bunlar e, nasıl bir e, diyelim ki yüzeyi temsil ediyorsa eşitlik, bu yüzeyin, değil mi, X Y düzlemine paralel düzlemler tarafından kesildiğini düşündüğüm zaman bu düzlemlerin üzerinde, bu farklı düzlemlerin üzerinde bıraktığı iz düşümleri, iz düşümleri yorumlamaktı. Kontur grafikleri ve düzey eğrileri bu yöntemi kullanıyordu. Ee, yani tabii ki biraz kötü çizeceğim şimdi ama kabaca şöyle çizerek gösterirsek bir koordinat sistemi çizelim böyle ve Z, X, Y koordinatları böyle olsun. X, Y düzlemine paralel düzlemlerle herhangi bir e, cis, işte ne, ne diyelim, yüzeyin kesildiğini e, hayal ediyoruz, değil mi? Böyle düzlemlerle işte e, tabii ki yine kötü çiziyorum ama ne yapalım artık, böyle idare edelim birazcık, değil mi? Böyle X, Y düzlemine paralel düzlemlerle herhangi bir e, şeklin, yüzeyin kesildiğini hayal ediyoruz, değil mi? İşte bu farklı, işte ilk, bu düzlemlerin isimleri nelerdi? Sadece yükseklikleri değiştiğine göre, değil mi? Ne olacaktır? İşte atıyorum, şöyle yapalım tabii ki, kalemi geri alalım. Z eşittir sıfır, Z eşittir bir, Z eşittir iki, Z eşittir üç düzlemi gibi düzlemlerle kesildiğini düşünüp e, bu yüzeyin, e, yüzeyimiz neyse bu düzlemler üzerinde bıraktığı işte iz düşümleri yorumlamaya çalışıyorduk, değil mi? Ve e, bu iz düşümleri yorumlayarak bu şeklin nasıl bir şey olması gerektiğini hayal etmeye çalışıyorduk. Kontur grafiği denen e, hadise zaten neydi? Bu iz düşümleri e, x, y koordinatı üzerinde gösterirseniz, y ve x koordinatları üzerinde her bir iz düşümü işte z sıfır için, z bir için mesela, değil mi? Z iki için böyle gösterirseniz buna kontur grafiği deniyordu. Şu eğrilerden her birine de eş, eşdüzey eğrileri deniyordu. Yani eşdüzey eğrileri demek, düzey eğrileri demek o düzlemler üzerinde bıraktığı iz düşümler demekti. Mesela z eşit sıfır için, z eşit bir için, z eşit iki için bıraktığı iz düşümler ve bu da kontur grafiği adını alıyordu. Kontur grafiği e, demek ne demekti aslında? Ne, hangi kapıya çıkıyordu? Bir e, şekle sanki yukarıdan baktığınızda algıladığınız e, ne, ne diyelim algıladığınız durum gibi. E, buraya mesela yukarıdan bu şekle yukarıdan baktığımda şu kesit değil mi? Şu kesitin yüksekliği sıfırmış. Yani bu alçakta değil mi? Mesela şu tarafa doğru gidildikçe yükseliyormuş değil mi? Mesela bu kesit daha yüksek değil mi? Onu anlıyoruz. Şuradaki Z'ler yükseklikleri ifade ediyor. Ve bu düzey eğrileri de dediğimiz gibi neyi ifade ediyordu? Ee, bu düzlemler tarafından Z eşittir bir, işte bu, burada mesela Z eşittir bir düzlemi tarafından kesildiği zaman şekil üzerinde kalan iz düşümü ifade ediyordu. Ee, ve bu şekilde iz düşümlere bakarak e, grafiğin nasıl bir şey olması gerektiğini yorumlayabiliyorduk. E, tabii ki illa e, ne diyelim e, Z iz düşümlerine bakmak zorunda değilsiniz. Yani Z iz düşümleri derken X Y düzlemine paralel düzlemlerle e, kesmek zorunda değilsiniz. Tabii ki kontur grafikleri ve düzey eğrileri ona deniyor ama e, isterseniz eğer ki şekli daha iyi anlayabileceğimizi düşünüyorsak, e, bu bize daha yardımcı olacaksa ne yapabiliriz tabii ki? Atıyorum X iz düşümlerine ya da Y iz düşümlerine de bakabilirdik. E, şundan bahsediyorum. Mesela bir şeklin X e, iz düşümlerine bakmak ne demektir? Bu sefer Z Y eksenine, Z Y eksenine paralel düzlemler tarafından e, kesildiğini, değil mi? Bu düzlemler tarafından kesildiğini hayal ederseniz ve bu düzlemlerin üzerinde bıraktığı iz düşümleri yorumlarsanız, işte böyle bu sefer düzlemlerle e, şeklin kesildiğini hayal ediyoruz. Z Y düzlemine paralel değil mi? Bu da X iz düşümlerini veriyor bana. İşte bunların her biri üzerinde belki de e, ne diyelim e, şöyle şekiller bırakıyor ve bu şekilleri, bu iz düşümleri neyse artık çizmiyorum uzun uzun, e, yorumlamaya çalıştığınız zaman X e, iz düşümlerine bakmış olursunuz. X iz düşümlerine bakmış olursunuz ve de bu da e, yine e, burada Z iz düşümlerine bakmanın adı kontur grafiği çizmek ve düzey eğrilerini oluşturmak ama X düz, iz düşümlerine de bakarak yine e, daha iyi hayal etmeye çalışabilirsiniz. Bu da yine bir şekilde bu sefer tepeden bakıyor gibi değil de Z iz düşümünde olduğu gibi, kontur grafiğinde olduğu gibi bu sefer e, şu taraftan böyle bakıyor gibi değil mi? Düşündüğünüz zaman X iz düşümlerine bakıp e, şekli yine yorumlayabilirsiniz. Nasıl bir yüzeyden bahsediyor olduğumuzu ya da tabii ki onu da ayrıca çizmeye gerek var mı ya da söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama e, ya da e, Y iz düşümlerinden de tabii ki bu sefer Y iz düşümlerinden de pardon yanlış çizdim. X Z düzlemine paralel düzlemler tarafından e, kesildiğini düşünerek de yine bir şeklin e, bu sefer e, Y iz düşümlerine de e, bakabilirsiniz diyeceğiz. E, onu da şöyle çizeyim işte, kötü oluyor tabii ki çizimi hemen kabaca yapıyorum. Zaten iyi çizemem. E, evet, bu da mesela y eksenine paralel düzlemlerle e, pardon y iz düşümlerini çizmeye çalıştım. X Z düzlemine paralel düzlemlerle kesildiğini düşünürseniz de e, neyi görmüş olursunuz? Y iz düşümlerini görmüş olursunuz. Tabii ki bu düzlemlerin adı ne olacak o zaman? Mesela y iz düşümlerine bakarken mesela y eşittir sıfır, y eşittir bir, y eşittir iki, y eşittir üç, eksi bir neyse. E, x iz düşümlerine bakarken ki düzlemlerin, kestiğiniz düzlemlerin adı ne olacak? X eşittir sıfır, x eşittir bir, x eşittir iki, x eşittir üç, her neyse x eşittir eksi bir. Demek ki üç boyutlu koordinat sisteminde uzun lafın kısası kontur grafiği ve düzey eğrilerinden yararlanıyoruz. Yani x, z iz düşümlerine bakarak olayı anlamaya çalışıyoruz. Eğer baktık anlayamıyoruz, x iz düşümlerine ve y iz düşümlerine de bakıp e, şeklin nasıl bir şey olduğunu hayal etmeye çalışıyoruz. Ve e, bundan bunlardan yararlanarak grafikleri oluşturmaya çalışıyoruz. Başka da bir metodumuz zaten e, yok diyoruz. E, ve bu iz düşümleri nasıl kullanacağımızı, nasıl bunları çizeceğimizi zaten bir önceki videoda anlatmıştık ama bu videoda bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Ki e, son bir örnek. Konu biraz daha netlik kazansın. X kare artı y kare eksi z kare eşittir bir şeklinde bir eşitliğim varsa acaba bu nasıl bir şekli göstermektedir? Üç boyutlu koordinat sisteminde nasıl bir yüzeyi temsil etmektedir, değil mi? Nasıl başlayalım? Hemen z iz düşümlerine bakalım. Z iz düşümleri, değil mi? Z iz düşümlerine bakacağız. Bu da nedir zaten? Bize kontur grafiğini ve düzey eğrilerini gösterelim. E, kontur grafiği ve düzey eğrilerini çizerek hemen bakalım e, bize bir şey ifade edecek mi? Z iz düşümlerini nasıl buluyorduk? E, bir tane <clears throat> eğer z iz düşümüne bakıyorsak z'yi değil mi sabit sayılar veriyoruz. Mesela sıfır vererek başlayalım. X kare e, artı y kare değil mi? Ne olacaktır? Z'ye sıfır verirseniz eksi sıfırın karesi eşittir bir olacaktır. Yani ifade x kare artı y kare eşittir bir. Bu da nedir? Ee, yarıçapı, yarıçapı bir olan, bir olan çember e, şeklidir değil mi? X kare artı y kare eşittir bir. Yani ne yapıyoruz? Z'ye iz düşüm bulurken Z'ye e, değerler verip ortaya çıkan değil mi? İki değişkenli ifadenin şekli, grafiği ne olur? Onu düşünmesi daha kolaydır. Bunu düşünüp yorum yapmaya çalışıyoruz. Bu iz düşümleri görmeye çalışıyoruz. Z'ye bir verirseniz ne olacaktır? X kare artı y kare eksi birin karesi eşittir bir. X kare artı y kare kök iki. Dolayısıyla yarıçapı bu sefer kök iki, pardon iki.
X kare artı y kare eşittir iki. Bu da yarıçapı kök iki olan çember olacaktır. Z eşittir bir için. Z eşittir iki için ne oluyor? Z eşittir iki için x kare artı y kare eksi nedir? ikinin karesi dört eşittir bir. X kare artı y kare eşittir beş ve yarıçapı e, bu sefer kök beş olan çember olacak. Belli ki burada z'ler arttıkça yarıçapı artan çemberler buluyoruz değil mi? E, ve z eşittir mesela eksi bir versem yine ne olacak? Z eşittir eksi bir için yine e, yarıçapı aslında kök iki olan çember bulacağım. Çünkü eksi birin de karesi birdir değil mi? E, Z eşittir eksi bir için de aynı sonucu buluyor olmam lazım. Z eşittir eksi iki için de aynı sonucu buluyor olmam lazım. Dolayısıyla bu şeklin aslında nasıl bir şey olduğunu hemen e, hayal edebildim galiba. E, bu kontur grafiğini de çizelim hadi ilk önce. Şuraya kontur grafiğimizi çizelim. Burası y ekseni olsun. Burası da x ekseni olsun. Ve e, ne diyelim? Mesela z eşittir sıfır için yarıçapı bir olan bir çember e, görüyoruz. Böyle diyelim ona. E, z eşittir bir için yarıçapı kök iki olan bir çember görüyoruz. O da belki şöyle bir şey. E, z eşittir iki için kök beş olan bir çember görüyoruz. E, o da şöyle bir şey belki. E, böyle bu şekilde devam ediyor anlaşılan. Şöyle diyelim. Bu z, e, şöyle yapalım. Evet, bu z eşittir sıfır için, z eşittir bir için, bu da z eşittir iki için değil mi? Bu şekilde yarıçapı artan çemberler. Ama şöyle diyeceğiz buna. Z eşittir eksi bir için de aynı çemberi elde ediyorsunuz kesit olarak. Z eşittir eksi iki için de aynı çemberi elde ediyorsunuz. Yani e, ne diyoruz? E, negatif yönde yükseklik azaldıkça da kesitler aynı oluyor. Sıfırdan negatife düştükçe de e, yükseklikler negatife düştükçe de kesitler aynı oluyor. Ve yükseklikler arttıkça da yine kes, kesitler diyelim. Yani sıfır sanki simetrik değil mi? Öyle bir şey var burada. Z eşittir sıfır düzey eğrisi simetriyi temsil ediyor değil mi? Bundan aşağı doğru z eksi bir için de çember aynı. Z eksi bir ile bir için aynı. Z eksi iki ile iki için aynı şeyi ifade ediyor. Düzey eğrisi böyle. Şekle yukarıdan baktığımızda böyle bir şey e, gör, görmemiz gerekiyor. Yani aslına bakarsanız giderek şuraya şu, şu yönde gidildikçe yükseklikler artıyormuş değil mi? Ve de kesitler çember hep. E bu da nedir zaten bakın. Bunu hemen hayal edebiliriz zaten. Şöyle yapalım şuraya. Bu şeklin ne olduğunu çok kolay bir şekilde hayal etmemiz mümkün artık. Burası Z, burası ne olsun X, burası da Y olsun mesela. Neymiş kesitim?
<clears throat> Kesitim Z sıfır için yarıçapı bir olan bir çembermiş. Belki şöyle bir çember. Z eşittir bir için yarıçapı kök iki olan bir çember varmış. O belki şöyle bir çember. Z eşittir işte iki için yarıçapı kök beş olan bir çemberim varmış. O da belki böyle bir çember. İşte üç için biraz daha mesela büyük bir çember olacaktır. Bunları düşünebiliyorum değil mi? Ve e, eksi bir için değil mi? Z eksi bir için kesit olarak yine e, z eşittir bir için bulduğum çemberle şununla aynısını çizmem gerekli. Eksi iki için de yine aynı şekilde kesit olarak e, yukarıdakiyle aynı şeyi şunu çizmem gerekli değil mi? üç için, eksi üç için mesela yine yukarıdakiyle aynı kesiti çizmem gerekli. Tabii ki burada çok belki de aynı olmuyor ama aynı olduğunu düşünün. Böyle bir şey çizmem gerekiyor. Dolayısıyla bakın bu şekli düşündüğümüz zaman araları da ben birleştireyim. Araları da birleştirdiğimizi düşünelim böyle. Ee, bu şeklin tabii ki şu kırmızının da değdiğini düşünün. Şöyle. Evet, bu şeklin e, böyle bir hiperbol, hiperboloid deniyor buna. Ama böyle bir şey olduğunu e, hayal edebiliyoruz değil mi? Bakın. Şu kırmızı şeyi de çemberi de biraz daha düzgün çizeyim belki de şöyle olsun bu da. Evet, bu şeklin bir hiperboloid denen şekil olduğunu hayal edebiliyoruz değil mi? Bakın. Böyle bir şekil ortaya çıktı. Çok kolaylıkla bunu fark edebildim değil mi? Ee, bakın buradaki tabii şurası biraz karıştı ama önemli değil. Ne olduğunu anladık kesitin zaten. Z eşittir sıfır için ortaya çıkan şey değil mi? Şöyle bir e, daire e, yani yarıçapı e, bir olan çember pardon. Z eşittir iki, Z eşittir bir için yarıçap daha da büyüyor. Z eşittir iki için yarıçap biraz daha büyüyor. Z eşittir üç için biraz daha büyüyor. Ve negatif yönde yükseklikleri azalttıkça da Z eşittir eksi bir için şu bir ile aynı oluyor değil mi? Çemberin kesitin yarıçapı. Z eşittir eksi iki için öyle. Z eşittir eksi üç için öyle. Dolayısıyla şeklin ne olduğu zaten gözüküyor değil mi? Ee, bu şekilde hayal edebiliyorum. Kontur grafiğini ve düzey eğrilerini kullanarak şeklin ne olduğunu diyoruz. Şimdi şöyle bir şeyden daha bahsedelim. Mesela bu şekli, şunu siliyorum bu kontur grafiğini. Ee, bu şekli mesela x iz düşümlerine de bakalım. Sadece bir antrenman olsun. X iz düşümlerine de bakarak yorumlayabilirdik. Ee, X iz düşümlerini bulalım hadi. Keyfine. Tabii şeklin ne olduğunu anladık ama e, x iz düşümlerine de bir bakalım. Tutarlı mı şekilde? X eşittir sıfır için e, x iz düşümü nasıl bulunur? E, bu sefer e, bu şeklin x iz düşümlerini bulurken z, y eksenine paralel, z, y düzlemine paralel düzlemler tarafından kesildiğini düşünüyoruz değil mi? Ve x'e değerler veriyoruz bu sefer.
E, ne olacaktır? sıfırın karesi artı y kare eksi z kare eşittir bir. Değil mi? Böyle bir şey oluyor. Ve bu da nedir? Y kare artı z, e, şurayı sıfırı düşünmezseniz y kare eksi z kare eşittir birdir. Ve bu da aslına bakarsanız bir hiperboldür. Hiperbol. Nasıl olduğunu çizeceğiz. Şimdi yazalım sadece. X eşittir bir için mesela ne olacak? E, birin karesi artı y kare eksi z kare eşittir bir. Yani biri karşıya atarsak y kare eksi z kare eşittir sıfır olacaktır. Buradan da e, z'yi karşıya atarsanız e, y eşittir artı eksi z şeklinde bir şey bulursunuz. Bu nedir? Bu nedir? Hani mutlak değer fonksiyonu gibi değil mi? Şöyle bir şekil verecektir bana. Bu buradaki hiperbolü e, verecektir bana. X eşittir sıfır için olan hiperbol şöyle bir şeydir. Yani kabaca şuraya çizeyim ben onu. E, x eşittir iki için mesela ne göreceğiz? Ona bakalım. X eşittir iki için göreceğimiz şey ikinin karesi ne olacaktır? ikinin karesi dört artı y kare eksi z kare eşittir bir. Yani bu sefer ne yazacağız? Z kare eksi y kare, z kare eksi y kare eşittir üç çıkıyor buradan. Yani bu da bir hiperbol aslına bakarsanız. Yani tabii bunu hiperbol olduğunu biliyor olmamız gerekli. Yoksa e, değer falan verip e, nasıl bir şekil olduğunu anlamaya çalışacağız iki e, değişkenli eşitlikte. E, y kare eksi z kare bir şöyle bir hiperbolse, yani şöyle bir şekli gösteriyorsa z kare eksi y kare üçte o da şöyle bir şekli gösteriyor. Yani hiperbolün birazcık e, çevrilmiş hali gibi düşünün. O da yine bir hiperboldür. X eşittir üç için de yine e, ne olacaktır? dokuz eksi, e, artı y kare eksi z kare eşittir bir. Yine o da z kare eksi y kare eşittir sekiz olacağı için o da yine bir hiperbol. E, o da başka bir hiperbolü temsil ediyor olacak. Demek ki iz düşümlerine, e, x iz düşümlerini bu ifadenin düşünürseniz şöyle yukarıya çizmeye çalışayım. Yani y, z eksenine paralel eksenler tarafından bu şeklin kesildiğini düşünürseniz bakalım nasıl bir şey çizmiş olursunuz. Bu sefer de x iz düşümlerini göstermek için de mesela ne yapayım? Ee, bu sefer şöyle bir y, z, y e, değil mi? Z, y eksenlerini göstereyim. Çünkü bu eksene paralel şeyler tarafından, bu e, Z, Y düzlemine paralel düzlemler tarafından kesildiğini düşünüyoruz x iz düşümlerine bakarken. Ve e, mesela x eşittir sıfır için ne göreceksiniz? X eşittir sıfır için e, şöyle çok kabaca çiziyorum. Şöyle bir e, hiperbol göreceksiniz. Bu x eşittir sıfır için göreceğiniz şeydir. X eşittir bir için artı eksi e, Z, yani onu da şöyle gösterelim. O da belki şöyle bir e, iki tane doğru göreceksiniz, değil mi? E, mutlak değer grafiği gibi. Bu da x eşittir bir için göreceğiniz kesit olacaktır. E, x eşittir iki için e, yine bir hiperbol göreceksiniz. Ancak bu sefer şöyle olacak, değil mi? Böyle bir şey göreceksiniz x eşittir iki için. üç için de yine başka bir hiperbol görüyor olacaksınız. İşte e, x iz düşümlerini de böyle gösterebiliriz. E, ve bu da ne demektir? Bu da aslına bakarsanız bu şekli işte z, y ekseni e, paralel e, değil mi, düzlemler tarafından keserseniz üzerinde oluşan kesitlerin e, ne şekilde gözükeceğidir aslına bakarsanız, değil mi? Şöyle böyle bölerseniz bu şekli, e, bu şekilde düzlemlerle böldüğünüzü düşünürseniz ne gibi kesitler görürsünüz onu anlatır ve aslına bakarsanız bu ifadeyle, yani kontur grafiği kullanarak çizdiğim şekilde tutarlıdır. İnanmıyorsanız bakalım, belki hayal etmesi zor mu oldu? X e, ekseni, e, x iz düşümü, x eşittir sıfır için x iz düşümü mesela şöyle bir hiperboldür. Hemen e, şöyle bir Java'da göstereyim bunu. Bakın böyle bir e, işte şekil bu. E, bu grafiğin şekli, değil mi? X kare artı y kare eksi z kare eşittir bir. Böyle bir şekil, hiperbol. Hiperboloid pardon, e, ve böyle bir yüzey ve bunu x eşittir sıfır e, düzlemiyle kestiğiniz zaman e, şöyle bakın, şöyle kesildiğini de görün. E, oluşan iz düşüm, bu yüzeyin üzerinde iz, oluşan iz düşüm şöyle şu şekilde bir hiperbol oluyor. Yani bakın aynen buradaki gibi. Yine isterseniz x eşittir mesela ne diyelim bir ile kesildiğini düşündüğünüz zaman da bakın bu e, düzlemle kesildiğini düşündüğünüz zaman şeklin ne oluyor? Bakın böyle iki tane doğru parçası gibi, işte doğru gibi şekil, yani mutlak değer fonksiyonu gibi bir şekil ortaya çıkıyor. İz düşüm bu şekilde bakın. Bununla da tutarlı. X eşittir iki ile keselim bakın. X eşittir iki ile kestiğimiz zaman yine iz düşüm ne? İz düşüm yine bir hiperbol ama e, hiperbolün değil mi? Şu x eşittir sıfıra göre e, dönmüş hali gibi değil mi? Bakın hiperbol kesit böyle. Gördüğünüz gibi uzun lafın kısası e, kesitleri güzel bir şekilde e, görmemize e, yarıyor. Bu iz düşümleri incelemek. E, Z iz düşümleri işe yaramıyorsa X iz düşümlerine bakabilirsiniz. O da işe yaramıyorsa Y iz düşümlerine de bakabilirsiniz. Y iz düşümü ne olacaktır? Onu da şimdi yapmıyorum ama X Z düzlemine paralel düzlemlerle yine bu sefer e, şunlarla kesiyor olacaksınız, değil mi? E, bunlarla e, tabii ki yine çok kötü çizdik ama her neyse anladınız ne demek istediğimi.
E, bu sefer X, Z eksenine paralel e, düzlemlerle kesildiğini düşünürseniz de Y iz düşümlerini bulacaksınız ve bu sefer de mesela Y'ye değerler vereceksiniz. E, şekli ne kadar e, iz düşüm e, okumaya çalışırsak o kadar e, sağlıklı bir şekilde yorumlayabiliriz nasıl bir şekli ifade ettiğini diyebiliriz. E, <clears throat> evet, e, bunu bu şekilde anlatabiliriz sanıyorum. E, grafikleri çizmeyi bu şekilde anlatmış olalım ve bu video bu kadar olsun.